بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء وقرأ صنوف.
Hafızlarından, alimlerinden, muhaddislerinden, fakihlerinden. Irak'ta büyük bir imam. Aradu minhu en ye'tiye divan el emir Muhammed ibn Süleyman. Divan huzuru demek belki. Muhammed bin Süleyman emir. Nerenin emiri? Basra'ya. Basra'ya Abbasi halifeler tarafından atanmış bir emir. Muhammed bin Süleyman. Liyes'elehu an fetva. Ya bir fetva isteyecek. Ee, büyük alim kim? Hammad bin Seleme. Adını çok duymuşsunuzdur isnatlarda. Hammad bin Seleme büyük bir imam. Onu çağırmış divanına Muhammed bin Süleyman. Muhammed bin Süleyman kim? Abbasilerin vali olarak atadığı bir emir. Vakat ersele lehu men yubelliguhu zalik. Bir adam göndermiş. Kâle Mukatil ibn Salih el-Khurasani dedi ki dahaltu ala Hammad fi beytihi felem ecid illa hasiran calisen aleyhi. O dönemin en büyük alimlerinden. Evinde bir tane hasır var, onun üzerine oturuyor. O adama söz geçirebilir misin hocam? Geçiremezsin. Ve biyedihi mushafun yakra'u fihi. Elinde Allah'ın kitabı, kitap okuyor, Kur'an okuyor. Ve cirabun fihil kutub. Bizde raf gibi belki. Şöyle evet, çanta içinde kitapları var. Ve madharatun yetavadda'u minha, bir de ıbrığı var. Ve leyse fil beyti esasun ve la riyaş. Evde hiçbir ev eşyası yok. Başka hiçbir şey yok. Hasırı var, kitaplığı var, abdest alacak ıbrığı var. Femekestu kalilen, Kur'an okuduğu için biraz bekledim diyor. Valinin gönderdiği adam. Biraz bekledim. Ve ene calisun ufekkiru fi hazar racul ve fi beytihi. Yani koca bir devlet siyasetçisinin efendim kendisine fetva sormak istediği adam. Fe beyneme ene calisun dukkal bab. Ben de oturuyordum, kapı çalındı. Fekale Hammad ibn Seleme dedi ki ya sabiyye uhruci fanzuri men haza. He, bu Mukatil bin Salih belki talebesidir. Evde içeride duruyor o. Ona belki hizmet eden birisi. Kapı çalıyor. Daha yeni göndermiş vali adamı. Yeni geliyor. Fekalet he, ya sabiyye, içeride şey var. Hizmetçisi var. Kapıyı aç. Fekalet dedi ki işte kim o, bak ona dedi ki Rasulun min Muhammed ibn Süleyman'ın elçisi dedi. Kâle kûli lehu yedhulu vahdehu. Dışarıda adam e, protokolle gelmiş. Belki yirmi otuz kırk kişi. Devlet tarafından gönderilen bir heyet. Onların başındaki bir kişi girsin yanıma sadece dedi. Kim bunu söyleyen? Hammad bin Seleme. Hammad bin Seleme, unutmayın. Fedehale girdi. Fenâvelehu kitaben, yani bir yazı, mektup Irak valisinden. Fe izâ fîhî, Bismillahirrahmanirrahim. Min Muhammed ibn Süleyman ila Hammad ibn Seleme. Amma ba'du fesabbahaka Allahu bima sabbaha bihi evliyâehu ve ehle ta'atihi. Vaka'at mes'eletun fe'tina nes'elke anha vesselam. Ne demiş? İşte evet, gününü tebrik ediyor. Allah diyor seni dostlarını ve itaat ehlini sabahlattığı gibi sabahlatsın. Bir meselemiz var, gelirseniz size soracağız diyor. Vali bu büyük fakihi, büyük alimi yanına çağırıyor. وَظَنَّ اَنَّهُ سَيُجِيبُ فَرَحًا مَسْرُورًا بِدَعْوَةِ الْاَمِيرِ اِلَيْهِ. Yani kim olsa böyle bir mektubun gelişiyle sevine sevine kalkıp valiye gideceğini zanneder. Kema yefrahu kesirun minel ulema. Değil mi?
Evet hocam.
Bida'vetil umarâi iyyâhum. Kâle ya sabiyye. Dedi ki yanındaki hizmetçisine. Hâtid edduvâte. Mürekkebimizi getir. Sümme kâle li. Sonra da bana dedi ki iklibil kitabe vektub ala zahrihi. Bu yanındaki Mukatil bin Salih'e al dedi valinin gönderdiği kağıdı, arkasını çevir ve yaz sen de. Emmâ ba'du ve ente fesabbahaka Allahu bima sabbaha bihi evliyâehu ve ehle ta'atihi. İnna edraknel ulema ve hum la ye'tûne ahada. Cevap olarak biz biz öyle hocaların yanında yetiştik ki onlar kimseye gitmezdi fetva danışmak için, fetva sormak için veya fetva vermek için. Fe in vaka'at leke mes'eletun fe'tina ve sel amma bedalek. Senin bir soru sorman gerekiyorsa bizzat sen gel, sorunu sor. Koca devletin başında en zirvesindeki adama hitabı bu. Ve hum la ye'tûne ahaden. Fe in vaka'at leke mes'eletun fe'tina ve sel amma bedalek. Şimdi olsa biz uçakla biner giderik yani bizi çağırdı diye bir gide geliyorum, bize ihtiyacı varmış adamın.
Cumhurbaşkanı falan çağırsa hocam.
Tabi çağırsa giderik değil mi? Ya derik şimdi günah derik yetmezsek adam bize istişare edecek, soracak derik, vebal derik değil mi? Gidek belki faydamız olur derik. Toplanır giderik yani. ثُمَّ لَا تَأْتِنِي بِخَيْلِكَ وَرَجْلِكَ فَلَا أَنْصَحُكَ وَلَا أَنْصَحُ نَفْسِي وَالسَّلَامُ. بِخَيْلِكَ وَرَجْلِكَ. Yani bana büyük heyetlerle gelme. Tek başına çık gel. Ne soracaksan sor. Vasalel kitabu ila Muhammed ibn Süleyman fetesarrabe li kalbihi ihlasu Hammad. Kalbine bu yazılar, bu samimiyet etki etti valinin. Bu ne samimi bir yazı. Bu ne izzetli bir duruş.
Tamam. Ve izzetuhu lil ilmi vel ulema ve ca'e yes'a ila dari Hammad. Çıktı geldi Hammad'ın evine. Liyesma'al fetva ve yenzile bi mecalisil ulema. Alimlerin meclisine indi. Elleti tahya bihel kulub. O meclislerde gerçekten gaflete düşmüş kalpler dirilirdi. Öyle meclisler. Ve yenceliye sadaha. Yani paslanmış kalpleri çözen gerçek ihlas dolu, takva dolu meclisler de o meclisler. Fedukkal babu fekale ya sabiyye. Çıkmış gelmiş kapıyı çalıyor Hammad'ın kapısını. Kim? İran en rütbeli ismi değil mi? Direkt Darul Hilafe'den görevlendirilmiş. Ee, kim bu? Muhammed bin Süleyman. Bunu kim atamıştı şeye? Ee, Abbas, hangi Abbas halife atamıştı bunu? Harun Reşid atamıştı bunu Irak'a. Diyor ki kapı çalındı. Kapıya bak dedi. Uhruci vanzuri men fil bab. Gitti kapıyı açtı baktı. Sen kimsin dedi. Ben Muhammed bin Süleyman dedi. Irak valisi. Dedi ki kimmiş o falanmış. Söyle ona tek başına girsin. Yanında kimse girmesin içeriye. Fedakhala gurfete Hammad. Girdi Hammad'ın yanına. Vakat alet heybetuhu heybetel melik. Hammad'ın yanına girerken adeta halifenin yanına girer gibi bir hal aldı kendisine. Valiyi. Bir heybete tutuldu yani. İçerideki alimin heybetine. Tamam mı? Min eyne tesarrabet ileyhi. Ya bu hal ona nasıl böyle bir hal vardı o alimde? Böyle şaşkın vaziyette. Ve celese muhteşimen muteheyyiben. Onun karşısında böyle adeta bir, bir talebe gibi kendisini aciz hissederek karşısına oturdu. Ke ennema huve emame melikin azimin mehib. Büyük bir kralın karşısındaymış gibi hissetti kendisini. Kim var karşıda? Hammad bin Seleme. Karşıdaki kim?
Anlat.
Hammad bin Seleme. Ebu Hanife'nin talebesi bu. Daha bu Ebu Hanife'yi görse nasıl olurdu? Bu Ebu Hanife'nin talebesi Hammad bin Seleme. Sümme kâle ve huve yetela'semu fî kelâmihi mâ li izâ nazartu ileyke imtela'tu minke ru'ba. Kendisini tutamamış vali. Öyle diyor. Yahu diyor, çok korkuyorum diyor ya, ne oldu diyor, ne var burada diyor böyle. Çok etkilendim diyor, çok korkuyorum diyor. Tek başına koca bir imamın karşısında. Ve kâle Hammad. Cevap. İzâ arâdel âlimu bi'ilmihi vechallah hâbehu kullu şeyin. Bir alim ilmiyle sadece Allah'ın rızasını kastederse onun izzeti karşısında hiç kimse duramaz. Onun samimiyeti karşısında her şey erir. Her şey ona teslim olur.
Ve in arada bi ilmihil kunuze hâbe min kulli şeyin. İlmiyle dünya hazineleri peşinde koşarsa o bu defa her şeyin karşısında teslim olur. Her şeyin karşısında e, tabi aciz olur. Korkaklaşır. Fesekete Muhammed ibn Süleyman ve kâle fî nefsihi sadaka vallahi inne azametel ilmi ma'al ihlas fevka azametil mulk. İlimle birlikte ihlas olunca bu adamlara Allah öyle şey veriyor ki dünyaya sahip olan krallardan daha heybetli hale geliyorlar. Ve inne heybetel ulema la tekunu illa en yaksidu bi ilmihim vechallah. Onun için alimlerin heybeti, izzeti, gücü ilimleriyle sadece Allah'ın rızasını kastettiklerinde hasıl olur. Fe in kasadu fi ilmihimil kunuze ve dünya ezheballahu heybetehum min kulubil ibad. Eğer ilimleriyle dünya menfaati, dünyayı elde etmeyi niyet ederlerse onların insanlar katında hiçbir değer olmaz. Çünkü biliyorlar ki sen sen maddiyat peşindesin. Senin maksadın maddiyat. Sen maddiyata ulaştığın zaman her şeyden vazgeçeceksin. ثُمَّ سَأَلَهُ مَسْأَلَةً فَأَفْتَى لَهُ بِهَا وَقَامَ İbn Süleyman ve arada aleyhi malen. Bu o zamandaki alimlerin şeyin e, devlet ricallerinin de adetidir. Böyle alimleri ziyaret ederler, sorularını sorarlar veya yanlarına bu alimler gelirse sorularını sorarlar. Sonra da onlara bir mal takdim ederler. Kese içinde para, altın takdim ederler. Ona para takdim etti. Zanne ennehu yakbeluhu lima bihi min fakrin mudqi'in ve avazin. Yani o evde boş hiçbir şey yok, oturacak yeri bile yok. Bir tane hasırı vardı hatırlarsanız. Başka bir şey yoktu evde. Bu parayı kabul edeceğini düşündü. وَلَكِنَّ حَمَّادًا رَدَّهُ وَلَمْ يَقْبَلْ مِنْهُ شَيْئًا. Bugün cerh ve tadil açıyoruz hemen. Hammad hakkında cerh ve tadil yapıyoruz. Hammad bin Seleme hakkında cerh ve tadil yapıyoruz. Hammad bin Seleme hakkında tamam diller uzanıyor. Hammad bin Seleme Zühri'nin yanında onun tırnağının tırnağının tırnağı etmez. İmam-ı Zühri için neler konuşuyoruz değil mi? İmam-ı Zühri Ebu Hüreyra'nın yanında tırnağının tırnağının tırnağı etmez. Ebu Hureyre'ye neler konuşuyoruz? Ebu Hanife'ye neler konuşuyoruz? Bir kuruşuna tenezzül etmedi. Almadı o parayı. Ve âsere dînehu alâ dünya. Dinini dünyasına tercih etti. Dinini tercih etti. İzzetini tercih etti. O parayı alsaydı ne olurdu? Ne olurdu? Bir daha bu duruşunu sergileyemezdi.
Diyor ki hocamız Fadiletu Şeyh Muhammed Salih Farfur rahimehullah. Hakeza kânel ulemâ'u fi's-sadril evvel. İşte İslam'ın ilk asırlarında alimler böyle izzetliydi. Yakna'ûne bil qilleti vel fakr. Fakirliğe rağmen, azlığa rağmen büyük bir kanaat sahibi. Fela ye'tûnel umarâ illa lihâcetil umme. Devlet ricallerinin kapısını ancak ümmetin ihtiyaçları olduğu zaman çalarlardı. Ümmetin işi varsa, ümmeti ilgilendiren bir durum varsa o zaman onların kapılarına giderlerdi. Bunun dışında onlar devlet ricalleriyle hiç yüz yüze gelmezlerdi. لِأَنَّهُمْ قَصَدُوا بِعِلْمِهِمْ وَجْهَ اللّٰهِ وَنَبَذُوا الْجَاهَ وَالدُّنْيَا وَرَاءَ وَرَاءَهُمْ ظَهْرِيًا أَوْ ظِهْرِيًا فَوَقَفَتْ بِأَبْوَابِهَا الْمُلُوكُ وَالْأُمَرَاءُ وَكَسَاهُمُ اللّٰهُ هَيْبَةً فَوْقَ هَيْبَةِ الْمُلْكِ وَالسُّلْطَانِ. Bu böyle bir kıssaydı. Bir sonraki, sonraki kıssamız
ممكن تصور
Allah.
صورة بس تعرفين بطل محمد.
Evet, bir sonraki kıssamızı okuyalım. En-nushul halis. Yine sadece Allah için samimi bir nasihat. Allah için samimi bir nasihat. Yine bu hadise de büyük bir alimle bir e, bir devlet adamı arasında geçecek. لَقَدْ كَانَ الْمُلُوكُ فِي الزَّمَنِ الْغَابِرِ يَتَخَيَّرُونَ بِطَانَةً مُخْلِصَةً مِنَ الْعُلَمَاءِ الْمُخْلِصِينَ. İlk dönem devlet adamlarının çok ihlaslı, samimi alimlerle bir ilişkisi ve irtibatı vardı. Onlardan sürekli nasihat alırlardı. İlk dönem devlet adamlarının böyle bir huyu vardı, ahlakı vardı. Samimi alimleri bulurlar ve onlardan nasihat dinlerlerdi. يَتَلَفُّونَ حَوْلَهُمْ لِلتَّذْكِرَةِ خَشْيَةَ الْخَطَإِ وَالنِّسْيَانِ. Yanlışa düşmek, hata yapmak, kul hakkına girme korkusu endişesiyle onlarla istişarelerde bulunurlardı. Hataya girmemek için. وَبِذَٰلِكَ كَانَتْ اُمُورُهُمْ مُسْتَقِيمَةً. Onun için, onun için bugün belki dünyanın üçte birine tekabül edecek, belki de daha fazlasına, yani onlarca devletlerin sahip olduğu toprak bütünlüğüne sahip İslam devletlerini onların nasihatlarıyla istikamet üzere götürebilme ee, E, yi Allah onlara nasip ediyordu bu alimlerin nasihatlarıyla. Diyor ki Dakhala Amr ibn Ubeyd yevmen alel Mansur. Mansur Abbasi halifesi. Yanına giren kim? Amr bin Ubeyd. Kim Amr bin Ubeyd? Kim Amr bin Ubeyd? Mutezile'nin en büyük imamlarından. Amr bin Ubeyd. Mutezile'nin en büyük imamlarından. Hicri seksende doğmuş Amr bin Ubeyd. Dinleyin Amr bin Ubeyd. Mutezile diyoruz ya. Dinleyin bakın Mutezile'yi. Bugünkü Mutezile, Mutezile dediklerimiz aslında bu Mutezilelere zulmediyoruz ya. Bugün Mutezile falan yok. Mutezile aklı, Mutezile gibi akılcılar falan diyoruz ya. Bunlar bunlar üç kağıtçı bunlar. Mutezilelikte de üç kağıtçı. Tamam mı? Bunlar bunlar şey Abdud dinar, Abdud dirhem. Bunların bir ay aylığını kessen bunlar Hristiyan da olurlar yani, tamam mı? Bak sen Mutezile imamına Amr bin Ubeyd. Amr bin Ubeyd. Mansur'un yanına giriyor. Mansur. Yani Mansur nerenin halifesi? Nerenin halifesi? Merkez nerede? Merkez Irak'ta. Merkez Irak'ta arkadaşlar. Bütün Arap coğrafyası. Afrika'nın yarısına kadar. Tamam mı? Bu taraftan da Çin Seddi'ne kadar. Ondan sonra bu toprakların hepsinin halifesi. Karşısına giriyor ve diyor ki Ya emiral müminin inna Allah azze ve celle seyakifuke ve yes'eluke an miskali zerratin minel hayri ve şer. Fasahate bakın, cezabete bakın, etkiye bakın, ihlasa bakın. Allah seni ahirette yaptığın zerre-i miskal her hayırdan ve şerden hesaba çekecek. Durduracak ve her şeyden hesaba çekecek. وَعْلَمْ اَنَّ الْاُمَّةَ خُصَمَاؤُكَ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Senin bütün teban, ümmeti Muhammed'in tamamı kıyamet günü senin hasmın olacak. Davalı olacak senden. Ve ennallâhe lâ yerdâ minke illâ bimâ terdâhu li nefsik. Sen kendin için neyden razı oluyorsan, kendin için neyden razıysan, sen kendine neyi layık ve hoş görüyorsan Allah da sana onu layık görecek. Elâ ve inneke lâ terdâ li nefsike illâ bi en yu'dele aleyk. Sen nasıl ki sana karşı adil olunmasını istiyorsan ve inna Allah azze ve celle la yarda minke illa bi en ta'dile ala ra'iyye. Senin de tebaına, halkına, müminlere adil davranmanı emrediyor. Nasıl ki Allah sana adaletle seninle muamele etmesini istiyorsan.
Vel nasıl girdi değil mi konuya hemen? Hal hatır sormak yok. İşler nasıl gidiyor demek yok. Yemek önce bir yemek masalarına geçmek yok. Şimdi bir protokol düzenleniyor. İsraf, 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 israf. Sonra toplantılar, toplantılar, toplantılar.
Kıymeti meselesi.
Oraya beş yüz tane araç geliyor. Hepsi makam aracı. Yanaşıyor. Her aracın içinden beş adam iniyor. Tamam. Bir mesele konuşulacak. Bir mesele konuşulacak. Sonra geri dağılıyorlar. Böyle kaç toplantı yapılıyor günde?
Güzel.
Yüzlerce toplantılar yapılıyor değil mi? Hemen konuya girdik şimdi. Hemen konuya girdik. Vel mansuru yesma'u ma yekuluhu Amrun. Amr bin Ubeyd. Ma yekuluhu Amr. Ve zanne ennehu inteha. Sözleri bitti zannetti. Velakinne Amran bellaga risalati şer'i. Fekale munebbihen lehu. Ona şeriatın, İslam'ın mesajını anlatmaya devam ediyor. Amr bin Ubeyd dedi ki ya emiral mu'minin inne vera'a babike haza niranen teteeccecu minel cevr. Şu sarayının, şu makamının kapısı var ya, bu kapının arkasında alev topu gibi ateşler yanıyor. Neyi kastediyor? Zulüm var diyor. Buradan dışarı çıktığında haksızlık var, zulüm var. Pazarlarda zulüm var. Orduda zulüm var. Ticarette zulüm var. İnsanlar birbirlerine zulmediyor. Halka zulüm var. Vallahi ma yuhkemu vera'a babike bi kitabillah ve la bi sünneti nebiyyihi sallallahu aleyhi ve sellem. Bu kapının dışına çıkıldığında Allah'ın kitabıyla, peygamberin sünnetiyle hüküm verilmiyor. Konuşan kim? Amr bin Ubeyd rahimehullah. Ve kâne yetekellemu an kalbin mil'uhul iman. İçinden iman fışkıran bir kalple konuşuyor. İçinden iman fışkıran bir kalple konuşuyor. La yaksidu min verai va'zihi cahen ve la malen. Bu nasihatlarıyla ne bir makam peşinde ne bir mal peşinde. Kimin karşısına konuşuyor? Dünyanın en büyük kralının karşısına konuşuyor. Dünyanın en büyük kralının karşısına konuşuyor. Ve ihlasuhu fi'n nushi kad dakhala kalbel mansur min haythu la ya'lem. Konuşurken konuşmaları o büyük halifeyi etkiledi. İhlası ve samimiyet, samimiyeti Mansur'u etkiledi.
Febekel Mansur ve eceheşe fil buka. Hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladı Mansur. Korktu. Tamam. Konuşturan Allah. Allah'ın risaletini konuşuyor. Peygamberin davetini konuşuyor. Fekale lehu Süleyman ibn Mucalid. Süleyman bin Mucalid, Mansur'un yanında bir adam, dedi ki şeye, Amr bin Ubeyde, ve huve vâkifun ala ra'sil Mansur vel Mansur yebki. Mansur ağlıyor, o da başında duruyor. Dedi ki ya Amr, o alime, ya Amr, lekad şakakte ala emiril müminin, ödünü patlatacaksın. Yani yazık ettin. Ya biraz merhamet et halifeye. Fekale Amr, men haza ya emirel müminin? Bu kim? Dedi. Konuşan kim? Beni susturmaya çalışan. Müminlerin emri çocuk gibi ağlıyor, ona soruyor daha. Kim bu konuşan? Kale ahuke Süleyman ibn Mucalid dedi. Kale Amr ve lem yeteheyyeb minel mansuri ve la min satvatihi. Yani Amr o ortamda hala kendi havasında, yani halifenin huzurunda oluşu ona bir adım geri attırmadı. O kendisine ya sus yazık halifeye diyene de dedi ki veyleke ya Süleyman inne emiral mu'minine yemut. Halife müminlerin emiri ölüyor. Sen burada onun ölümüne ortak oluyorsun. Yazık sana, ona da diyor. Ona da başladı şimdi, tamam. Ölüyor. Ve inne kulle ma terahu emameke yufkadu. Bu gördüğün her şey yok olup gidecek. Neyinize güveniyorsunuz? Ne bu rahatlığınız? Ve inneke ya Süleyman cifetun tekunu gaden bil fina. Sen de leş olacaksın ey Süleyman. Onun yanında duran var ya. <laughs> Sen de leş olup gideceksin. Bu toprağın altına gireceksin. Size hakkı konuşuyorum, hakikati konuşuyorum. La yenfa'uke illa amelun salihun kaddemtehu. Size faydası olacak tek şey bu makamdayken Allah'a takdim edeceğiniz salih amellerdir. Ve la kurbu hazel cidar enfa'u li emiril mu'minine min kurbik. İz kunte tatvi anhu nasiha. Sen ki halifenin yanında güya ona nasihat eden, dışarının haberlerini ona getiren bu müminlerin emiri buradaki duvarlarla baş başa kalsaydı bu zamana kadar seninle baş başa kalmasından daha yararlı olurdu. Sen ki ona gerçek nasihatları yapmayan değil misin?
Ve tenha men yansahuhu. Bir de burada ona nasihat edeni susturmaya çalışıyorsun. ثُمَّ الْتَفَتَ اِلَى الْمَنْصُورِ وَقَالَ. Sonra onunla konuşmasını bitirip Mansur'a geri döndü. Arkadaşlar, dünyanın en büyük yöneticisinin karşısına çıkmışsın. Ortalığı darmadağın ediyorsun. Ne için? Allah için. Çünkü ra'i düzelirse raiye de düzelir. Çoban düzgün olursa güttükleri de düzelir. Yönetici düzelirse halk da düzelir. Değil mi? Ya emiral mu'minin inne haulâi ve emsâlehum ittehazûke sullemen ila şehevatihim. Bunlar var ya bunlar. Şu huzurunda gördüğün adamlar. Bunlar seni şehvetlerine merdiven olarak kullanıyorlar. Uyan artık. Uyan. Bunlar seni şehvetlerine, hevalarına, dünyalarına merdiven olarak kullanıyorlar. Konuşan kimdi? Amr bin Ubeyd, Mutezile imamı. Mutezile'nin en büyük özelliği, Mutezile'nin en büyük özelliği zahid olmalarıdır. En büyük özellikleri budur. Mutezile çok zahid bir bir fırkadır. Dünya ile hiç işler olmamıştır. Ve davalarında çok sadıklar. Kâle Mansur hînemâ semi'a ve kad tahayyara fi emrihi. Mansur bunları işittikten sonra ne konuşacağını da şaşmış. Bir şey de diyemiyor. Dedi ki Asna'u mâzâ. Ne yapayım ben? Mansur, ne yapayım? Ud'u li ashabeke uvellihimul umur. Sen arkadaşlarını getir. Bu işlerin hepsini onlara tevdi edeyim. Sen getir adamlarını. Birini vali tayin edeyim, birisini bakan tayin edeyim. Sen getir. Dese sana Cumhurbaşkanı. Ne yaparsın? Hemen ararsın. Adem hocam. Hocam gel seni bakan tayin edeceğiz. Sinan hocam sen de gel. <laughs> Hasan abi sen de gel seni, tamam mı? Demiş ya sana. Dedim ya. Bugünkü, bugünkülere mutezile demeyin arkadaşlar, tamam mı? Bugünküler ahmak. Ahmak bugünküler. Ne dedi? Ud'uhum ente bi'amelin salihin tuhdisuhu. Onları sen etrafına toplayacaksın. Onlar dediği kim? Yani salih ve emin ve güvenilir insanları yaptığın güzel amellerinle sen kendine çekeceksin.
Sen dürüst olacaksın. Sen salih olacaksın. Ud'uhum ente bi'amelin salihin tuhdisuhu ve mur bihâzel hinâki felyerfa felyurfa an a'nâqin nâs vesta'mil fil yevmil vâhid ummâlen kullama râbeke min ahadihim raybun ev enkerte ala raculin azeltehu ve velleyte gayrehu. Her gün birisini teftiş et. Her gün birisine bak. Onların hallerini takip et. Hoşuna gitmeyenleri azlet. Düzgün çalışmayanları azlet. Başkasını getir. Koyduğun insanlar orada bir ömür kalacak değiller ya. İnsanları dene. Daha güzel iş yapan insanlara ulaş. Telefonu alıp aramadı kimseyi değil mi? Mektup da yazmadı. Tamam dedi, dur ben sana dışarıdan arkadaşlarım var güvendiğim getireyim de demedi. Çünkü mesele bu değil ki. Mesele bu değil. Burada ne görüyoruz? Samimiyet görüyoruz değil mi arkadaşlar? İhlas görüyoruz. İlim adamı böyle olacak. Allah için samimiyet, samimi olacak ve nefsinin, şehvetinin peşine düşmeyecek. Ve vallahi le in lem takbel minhum illa'l adl le yuqarribennallahu bihi ileyke men la niyyete lehu fihi. Eğer adaleti gözetmezsen Allah sana niyeti bozuk insanları getirir. Eğer adaleti gözetmezsen Allah sana yani zalim insanları getirir karşına. Onlarla iş yaparsın. Dedi. Bu hikaye de burada bitti. Bu hikayeyi İmamul Beyhaki nakletmiş.
Mutezile genelde ilim ve amelle meşhur değil mi hocam? Mesela imamları çok böyle şey hocam.
Tabi tabi. Tabi tabi. Tabi. Büyük imamlar, alimler.